Bakın şu anda terörün sona ermesi noktasında, çözüm noktasında birkaç eksiğiyle fazlasıyla aynı hattın tekrar oluştuğunu görüyoruz. C H P, M H P, yanlarında da İşçi Partisi süreci baltalamak, süreci sabote etmek, hatta sokakları tahrik etmek için her yola başvuruyorlar. Her üç partinin de ortak bir noktası var. Silivri. Bakın M H P'ye gönül vermiş kardeşlerime buradan özellikle sesleniyorum. C H P'ye gönül vermiş kardeşlerime özellikle sesleniyorum. Kardeşlerim, ekranları başında bizi izleyen tüm milletime sesleniyorum. Şu anda Silivri'de bulunan ve milletin oylarıyla milletvekili oldu diye ifade edilen kişiler bu ülkede eğer biz hukuk devletiysek, hukuk devleti olduğumuzu iddia ediyoruz. Hukuk devletine göre bunların milletvekili olma şansı bir defa yok. Arkadan dolanmak suretiyle bunları milletvekili yapıp parlamentoya taşıma gayreti içerisinde bulundular. Ve bu kişiler milletvekili seçilip de içeri girmediler. Bunlar seçimlerin yapıldığı dönemde zaten içerideydiler. Ve içeriden bunları yargı yoluyla çıkaramayanlar, ha bu defa bu yöntemle bunları içeriden çıkarmanın yolu içine girdiler. Ve şu anda yargı süreci içerisindeyiz. Eğer yargı onlarla ilgili böyle bir kararı veriyorsa bizim de zaten söyleyecek bir şeyimizin olmadığını hep söyledik. Ama bunun bedelini kimse AK Parti iktidarına kesemez. Bunu C H P de çok iyi biliyor. M H P de çok iyi biliyor. B D P de çok iyi biliyor. Bildikleri halde bakıyorsunuz zaman zaman mağdur oynuyorlar. Kimse mağdur oynamasın. Bu ülke bir hukuk devletidir. Hukukun üstünlüğünü biz kimseyle tartışmayız.